S*garayı bırakıyorum gün on, on. on bire geçemedik henüz. İyi gidiyor. Canım çok sigara istiyor. Nasıl gidecek süreç bilmiyorum. Özledim, çok fena sigara içmeyi özledim açıkçası. Müsait olduğumda, bugün müsait değilim. Bugün dışarıya çıkacağım, internet kafeye gideceğim. Yarın da olamam muhtemelen. Pazartesi, salı, çarşamba günü dışarıya çıkacağım, nargile içeceğim. Çünkü canım çok pis nargile çekiyor. Nargile içmek istiyorum. Uzun zamandır nargile içmiyorum. Arada bir zaten kendime nargile hediye edeceğim. Süreç daha kolay olsun diye. Ve nargile içmeyi de sevdiğim için, sonuçta sadece sigara içen bir insan değildim. Nargile de içiyordum. O yüzden öyle. Bugünlük bu kadar. Bugün de zorlandık. Bugün de komşularla hasbihal ettik. Sağ olsunlar, saygıda kusur etmediler. Yanımda sigara içmemeye falan filan çalışıyorlar. Koca koca insanlar. Dedim için keyfinize bakın. Ben dedim alışığım, sorun yok. Böyle daha güzel oluyor falan filan. İyi gidiyor bakalım. Ben de zaten neyse, daha ilerleyen zamanlarda paylaşayım.